Gökçetepe'ye gidiyoruz. Gideriz artık herhalde. Evet, yemeğimizi yedik. 101 oynamaya geldik. Evet arkadaşlar. Vlog çekiyorum. Eşyalar ve biz.
Yani.
Gözükürsek.
Ön tarafta dolu.
4 saat
Bagaj zaten full.
Azı gitti, çoğu kaldı. Sıkıntı yok.
Bitti, çok aldı ya. 3 saat 21 dakika.
10 dakikadır yoldayız sadece. Gökçetepe'ye gidiyoruz bu hafta sonu. Bir çılgınlık yapıyoruz.
yiyor. Kuzu mu yiyor?
Sallan. Sallan.
Mesela balıklı alsan daha iyi olur. Balıklıyı da. Ne kadar yolumuz kaldı arkadaşlar?
2,5 saat.
2,5 saat mi? Hala 2,5 saat var ya.
2 saat 37 dakika falandır.
2 saat 47 dakikayla başladık.
2 saattir 2 saat mi? <laughs> Gerçekten bu doğru. Delirdik gördüğünüz gibi. Bu yol bitirmezse akıl sağlığımızı kaybedeceğiz. Yolculuğumuz hala devam ediyor. Çok tahminimizden çok uzun sürdü. Ve bize bir ek daha oldu. Berkan sandalye aldı. Burası artık Kübra ile aramızda bir paravan var. Biz daha yeni ulaştık ve saat 10'a 20 var. Şaka gibi.
Ona 20 var.
Evet. Neyse, güzel bir yer bulduk. Bakalım Berkan Bey 10.30'da hazır olduğumuzu iddia ediyor.
Saat gece Ya bunu nasıl sokuyordun?
Tekrar bakıyoruz. <laughs>
Neydi onun adı? Oradan geçtik biraz önce. Hayır hayır arkadaşlar. Kırmızı yok başka. O kırmızı başka. Şuradan geçeceğiz. Şurada bak.
Simge telefonu sende.
Saat kaç?
Saat 22.17.
Helal be, 10.30'da hazırız demişti. Hazır sayılırız. Evet, çadırlarımızı kurduk. Masamızı da kurduk. Yemek yiyebiliriz artık herhalde.
Tabii.
Evet <laughs> hadi gel.
<laughs> Herkes beni bekliyor şu an video çekeceğim için.
Bir an önce, bir an önce.
Yiyelim.
Çok güzel oldu ama.
Ben bütün yol boyunca.
Bu ne?
İyi ki
İyi ki doğdun
Hayda.
doğdun Aytu.
Aytu.
Aytu börek yiyor.
İyi ki doğdun.
Biraz daha beklesek senin doğum gününe yetişiyordu bu
<laughs> Evet.
Aytu.
arada, değil mi?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Dilek dile.
Mutlu yıllar
Alkışlayamıyorum şu an elim.
Ben teşekkür ediyorum.
sana.
Arkadaşlar Sinko bulamadık. Enko aldık şimdi. <laughs>
Bu en kovan işte yani, anladın mı?
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Gece var ya,
Ne oldu gece?
ben hiç rahat uyuyamadım.
Niye?
İçim sıkıştı böyle.
Aa, bizim ne oldu peki?
Çadırda. Ne oldu?
Şişme yatağımız indi. Patlamış bir yerden.
Bir yerden mi?
Bir yerden.
Bildiğimiz oturduğumuz yerden patladı.
Patlamış. Nasıl rahat yattınız?
Yatamadık işte, uyandık sabah karşı.
Şaka yapıyorsun.
Kahvaltımızı ettik. Yine yaptıklarımızı yedik zaten. Hiç markete bile gitmedik.
Çok kalabalık.
Şimdi giyindik, denize gidiyoruz. Bir çadır bir gece 45.
Güzel bir yer. Çok kalabalık ama şu an.
Ama girerken arkadaşlar <laughs> bir çadır diyebilirsiniz. Allah kahretsin. Bunu yılan sandık.
Ya bu Berkan piçi yüzünden hep ha.
Altını.
Yemin ediyorum.
Yemin ederim kalbim duruyordu.
Of.
Aşırı korktum.
Kurumuş bir yılan <laughs> zannettim.
Piton inmiş oraya. <laughs> Neyse ben ne anlatıyordum anlatamadım, bir korktum, bir şey oldu.
Ha.
Bir çadır bir gece 45 TL giriş. Giriyorsunuz, istediğiniz yerde bir boşluk bulup çömüyorsunuz. Trafolar var zaten yakın etrafında.
Panolar var.
Başka
Panoları var.
bilmeniz gereken.
Market falan da var.
Evet, girişinde market var. İçinde varmış ama ben görmedim. Öyle gösteriyordu.
Beachler falan var böyle işte kahve mahve yemek falan da var.
Evet.
Yani bayağı şey bir yer. İşlevsel bir yer. İşlevsel mi denirdi?
İşte, yani kullanışlı.
Ona ne denir?
Uzatma kablosu almanız gerekiyor. Biz almayı unuttuk ama çok yakın bize trafo.
Aynen.
Oraya takıyoruz direkt.
Zaten buzdolabınız falan yoksa çok da
Aynen, telefonu oraya bırakıyoruz. Mis gibi işte. Onun dışında biz biraz daha uzak bir yere çadırımızı kurduk. Biraz daha boştu orası, etrafımız boş en azından. Buralar çok kalabalık. Burası zaten karavan yeriymiş. Şöyle göstereyim. İstanbul'a ne kadar yani biz çok durduğumuz için tam bir şey söyleyemeyeceğim.
3,5 saat, 3-3,5 saat falan sürüyor.
Aynen öyle, 3-3,5 saat.
Tuttum ve kaldırın.
Güzel, şu an sakin deniz. Çok da kalabalık değil. Umarım hep böyle olur. Yani bomboş olmasını da beklemiyorduk zaten. Bomboş da olmaz. Değil mi aşkım? Beğendin mi?
Beğendim, çok güzel.
O suya girdik çıktık şimdi. Kahve içiyoruz. Selam çocuklar. Sizi görüyor muyum?
Hı?
Sizi görüyor musun şu an?
Görüyorum.
Ben salak gibi saç açıcı, sprey açıcı alacağıma rengini açıcı gitmişim, ekran temizleyici almışım. Çok benziyor ambalajları. İstanbul'dan buraya gelinir bu arada yani.
Gelin abi, 3 saatlik yol yani. Cuma gece çıksanız, pazar gece dönseniz.
Deniz de güzel. Ama su çok soğuk, aşırı soğuk. Ama zaten Erikli'nin suyu biraz soğuk.
Ama girince üşümüyorsun ya.
Erikli de değil.
Yüzünce üşümüyorsun.
Evet.
Çıkınca üşüyorsun <laughs> benim gibi.
Girince alışıyorsun dedikleri su bu oluyor zaten tam olarak bence. Girmeden önce çivi gibi yani, böyle titre titreye giriyorsun.
Evet, çok soğuk.
Ama çok temiz. Dibi falan da temiz. <laughs> Balıklar çok güzel. Küçük balıklar gördük hep.
Evet, o kadar güzel ki suyun altı.
Evet.
İnanılmaz güzel. Gözlük falan, gözlükle çok güzel gözüküyor.
Tamam şu bak şöyle uyuyacağım burada şimdi.
O zaman
Neden uyumayayım ki?
arkadaşlar görüşürüz.
Çünkü neden uyumayayım? <laughs>
<laughs> Uyuyacağız galiba.
Ufak bir şekerleme yapıp geliyoruz. <laughs> Evet, az önce ikinci denizimizden de çıktık. Bir yemek yemeye gidiyoruz, bir şeyler yiyeceğiz.
Çok acıktım ben, çok acıktım. Bak elim ayağım titriyor.
Kübra evet daha denize girmeden önce açtı. Sosisli mi yesek? Patso mu yesek? Onu mu yesek? <laughs>
Harcıyorum.
Arkadaşlar durum güncellemesi yapmak isterim.
Daha şey yani böyle bir şey şeyli tesis gibi sahil.
Kübra uyuyor.
Şey açık alan değil.
Berkan telefondaki efektlere bakıyor. Aytuğ ne yapıyor? Uyusam mı uyumasam mı ne yapsam?
Orman ağaç.
Manitaları markete yolladık. Biz de oturuyoruz artık. Bir şeyler alacaklar. Yakın zaten hemen çıkışında. 150 metre falan sonra değil mi? 150 metre sonra bir market var, oraya gittiler. Bir şeyler alacaklar. Mangal tabii ki, bu akşam mangal yakılacak.
Mangal.
Klasik, hemen yerleyeceğiz böyle. Benim bacaklarım ve Kübra'nın bacakları.
Benimkiler fazla çırpı.
Çırpısın çırpı, sinirimi bozuyor.
Çırpı benimkiler. Çırpı.
Bu zayıflık sinirimi bozuyor artık. Zayıf arkadaşlarımla konuşmayı keseceğim. Ama arkadaşım kalmayacak. <laughs> İşte buralar tabii dolmuş, deniz kenarları çok güzel ama manzaraya bak, sese bak.
Çok güzel. Harika ya.
Onlar ya. Yani koku yap.
Aşkım kaslı kollarmış.
Evet, yemeğimizi yedik. Hemen közde bir kahve yakıyorsun. <laughs> Fuat abi ne yapıyorsun? Közde bir kahve yapıyoruz. Kübra'nın bulaşıkları yıkıyor. Aytuğ Bey elindeki yaraya bakıyor. <laughs> Evet, diş fırçalama partimize hoş geldiniz arkadaşlar.
Günün sabahından herkese günaydın. Gece pek bir şey çekemiyorum çünkü zaten çok karanlık oluyor ve pek de bir şey yapmıyoruz. <laughs> Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz ve işte bir şeyler içiyoruz. O yüzden gündüzden devam edelim. Şimdi direkt giyindik, denize gidiyoruz. Buraları dezenfekte ediyorlar arada bir. Kuşları falan da. 101 oynamaya geldik. Biz Kübra ile Yenilmezler olarak yine birlikteyiz.
Hadi sen.
Bunlar da kaybedenler kulübü.
Berkan at bakalım.
<laughs> Başarabiliriz.
Bize inan.
<laughs>
Bu sefer olacak.
Ateş aldınız mı?
Başaracağız tabii ki.
Yeter artık. Denize girelim.
Minicik bir farkla onlar kazandı ama sayılmaz.
Bak ya.
Minicik bir fark. Minicik. Denize gireceğiz artık. Sonra da toplanacağız yavaştan, dönüş yolu.
Ben çok susadım.
Şimdi çıkışta alacağız ama.
Benzinlikten alacağız değil mi?
Hayır hayır, şuradan.
Çadırlarımızı topladık. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Gidiyoruz artık. Üzgün ve yorgunuz. Görüşürüz. Kamp yerimiz. Görüşürüz deniz.
O bonus.
Sonunda eve ulaştık. Eve bıraktılar bizi.
Görüşürüz.
Görüşürüz babişkolarım.
Bir dahaki kampta görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kampa kadar görüşmeyelim.
<laughs> Peki, bye.
Hadi bye.